Sınıf dışı eğitim ve orman anaokulları özellikle okul öncesi ve ilkokul öğretmenlerine yönelik bir eğitim. Bu dört gün boyunca neler yapıyorlar diye sorarsanız öncelikle çevrelerini tanıyorlar. Bu çevreden nasıl ilham alabiliriz? Biz döndüğümüzde sınıflarımızda bunu nasıl taşıyabiliriz? Çocuklarla ne gibi şeyler yapılabilir diye fikir ediniyorlar. Alet çantalarını tabiri caizse doldurup o şekilde geri dönüyorlar.
Bir hafta boyunca burada e, sabah kalkmaktan akşam e, yatana kadar aslında bütün vaktimizi beraber geçirdik. E, bütün vaktimizi doğada geçirdik. Hiçbir şekilde şehir yaşamına dokunmamış olduk. Aslında bu e, öğrencilerimize kazandırmak istediğimiz modelin bir e, yansımasıydı, bir modeliydi. E, böylelikle biz e, öğrencilerimiz Orman Anaokulu'nda nelerle karşılaşacaklar, nasıl bir yaşamları olacak onu da görme şansımız oldu ki biz burada bunu yaşayarak öğrenip daha sonra öğrencilerimize aktarabilelim.